Herkese Kaşık Dolusu Lezzet kanalından merhabalar. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz bir kurabiye tarifim var. Hamurunda katı yağ yok, üstelik üzerindeki meyve sosuyla çok lezzetli bir kurabiye tarifi. Tarife geçmeden önce videomun altında bulunan abone ol butonuna basıp yanındaki bildirim zilini aktif hale getirirseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Dilerseniz hemen tarife geçelim. Ocağa yarım su bardağı su ve yarım paket orman meyveli sos alarak kaynayıncaya dek karıştırıyoruz. Kaynadıktan sonra ocaktan alarak soğumaya bırakıyoruz. Derin bir kaba iki adet yumurta, bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı sıvı yağ alarak karıştırıyoruz. Daha sonra bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir su bardağı nişasta alarak karıştırmaya devam ediyoruz. Son olarak üç su bardağı artı iki yemek kaşığı un alarak elimizle iyice yoğuruyoruz. Hamuru ceviz büyüklüğünde parçalara ayırıyoruz. Daha sonra bir aparat yardımıyla hazırladığımız bezelerin ortasında boşluklar açıyoruz. Kurabiyelerimizi fırın tepsisine diziyoruz. Soğuyan orman meyveli sosu kurabiyelerin ortasındaki boşluklara döküyoruz.
Önceden ısıtılmış yüz yetmiş beş derecelik fırında alt ve üstü hafif pembeleşinceye dek pişiriyoruz. Ve meyve soslu, katıyağsız, sevimli kurabiyelerimiz hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.